Karşınızda Biricik AKBULUT. Kendisi benim oyuncak bebeğim. Yaklaşık 45-50 yaşlarında. Yaşlı bir bebek. Size bu bebeğin güzel hikayesini anlatacağım. Bu bebek Almanya'dan babamın ablasına hediye gelmiş. Babamın ablası da 10-13 yaşlarında vefat etmiş beyin kanserinden. <clears throat> Hatta fotoğrafını koyarım buraya. Bu güzel bebek daha sonrasında benim halama kalmış. Yani babamın küçük kardeşine kalmış. Halamdan da bana geçti. Şu an benim küçük kıyafetlerimi giyiyor. Hatta donuna kadar benim küçük <laughs> kıyafetlerimi giyiyor. <laughs> Bakın bu da benim küçüklüğüm. Bunu ben hala takıyorum. Sırf bu kamerada göstereceğim diye taktım yani. Saçlarına da bakım yaptım kamerada çıkacak diye. Bak düşünün. <laughs> Oyuncaklarım da benim gibi bakımlıdır efendim. <laughs> Kendisinin makyajını galiba ben sildim. Olabilir. Bacaklarında küçük hasarlar var. Şöyle. Çizik çizikler. Bakayım. Götünde şuralarda lekeler var. Çok müstehcen kan. Neyse dur bakayım. Çok kalmamış. Yani kırmızı küçük lekeler var. Daha sonrasında bir de şu leke. Yatağımın altındaydı bu. Bu sene yatağımın altına koymuştum. Ve çıkardığımda bu leke vardı. Aynı odada kalıyorum. Bununla yatıp kalkıyorum. Hala yaşıyorum. Bence lanetli değil. İnsanlar bunun ilk sahibinin, yani babamın halasının öldüğünü duyunca ben ölen bir çocuğun oyuncağıyla nasıl oynayayım falan böyle. Nasıl aynı odada kalabilirim falan gibi triplere giriyorlar. Bence hiç gerek yok değil mi Biricik? Gerek yok.